Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun inşallah. Kur'an-ı Kerim'i tanıma ve anlama yolculuğunda bugün yüz dokuzuncu duraktayız. Kafirun suresini birazcık daha yakından tanımaya çalışacağız. Kafirun ne demek, ne anlama geliyor? Kafirun suresi hangi konulardan bahsediyor? Hadi gelin hep beraber tanışalım onunla. Sure adını ilk ayetinde geçen ve inkarcılar anlamına gelen Kafirun kelimesinden almıştır. Sure ismi bazı kaynaklarda İhlas Suresi olarak da geçtiği için İhlas Suresi ile Kafirun Suresine İhlasayn yani iki İhlas denilmiştir. Kafirun Suresinin nuzul sebebiyle ilgili olarak kaynaklarda yer alan bilgilerde inkarcıların Efendimiz'e gelerek bir sene kendi ilahlarına tapmasını istemiş, bir sene de kendilerinin Allah'a tapmaları yönünde talepte bulunmaları üzerine surenin nazil olduğu aktarılmıştır. Tevhid ilkesine tamamen aykırı olan bu teklife surenin başından sonuna kadar karşı çıkılmış olup ben sizin taptıklarınıza tapacak değilim, siz de benim taptığıma tapacak değilsiniz ayetleriyle tekrar tekrar vurgu yapılmıştır. Surenin son ayeti olan sizin dininiz size, benim dinim banadır ifadesiyle alakalı olarak bir kısım müfessirler din, vicdan ve ibadet özgürlüğünün esas olduğunu ve kimsenin bir dine girmeye zorlanamayacağı görüşünü ileri sürmüşlerdir. Ayetiyle alakalı olarak bir başka müfessir grubu ise bu ayetin hükmünün Tevbe suresinin otuz altıncı ayetiyle birlikte kaldırıldığını ifade etmiştir. Kafirun suresi ile ilgili hadis kaynakları incelendiğinde Müslim'den rivayet edilen bazı hadislerde Hazreti Peygamber'in Kafirun suresini sabah, akşam ve tavaf namazlarında okuduğu rivayet edilmiştir.